MoTur TV Romanya'dan selamlar. Dostlar, yeni aldığımız kaskımızın ses kalitesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım intercomu nasıl çalışıyor, ses kalitesi nasıl? Şimdi gelin buna beraber bakalım. Evet, kaskımızın içine bir tane daha mikrofon yerleştiriyoruz ki size bunun kalitesini çok daha iyi bir şekilde iletebileyim. Mikrofonumuz kaskımızın içinde. Sesi alıp almadığını hemen kontrol edelim. Ses deneme 1 2. Evet, sesi alıyor. Tamam, çok. Mikrofonumuz çalışıyor, sesi alıyor. Şimdi biz telefonumuza hemen intercomumuzu bağlıyoruz. Intercomumuzu açıyoruz. İki tuşa birden basılı tutuyoruz.
Hello. Phone connected.
Evet, sesi şu anda siz çok net bir şekilde duyuyorsunuz. Yani kask kafanızdaymış gibi şu anda ses sizde. Telefon bağlandı diye uyarısını verdi. Çünkü daha önceden eşleştirmiştim. Şimdi hemen biz bir müzik başlatalım bakalım. Ses bana da geliyor şu anda. Evet, bakın şu an kıstım. Açıyorum. Evet, o dört sesini duyunca maksimumda demek. Şu an maksimumda. Değiştirelim.
Bence evlenmeliyiz hem de bu sene.
Kısa kısa geçiyorum. Şimdi geçme işlemini motosikletin üstündeyken buradan da yapabiliyoruz. Artıya basılı tutuyorum biraz. Bir sonraki şarkıya geçti. Eksiye basınca bakalım geri geliyor mu? Başa sardı. Bir daha yaptım. Evet. Bir önceki parçaya gitti. Tek tuş durduruyor zaten. Ortadaki tuş durduruyor. Tekrar basınca devam ediyor. Sıkıntı yok. Evet, gördüğünüz gibi artı eksi ortadaki tuşta 3 tuşta intercom'u yönlendirebiliyoruz. Sesini de kısalım. Şimdi bunu bir de diğer kaskla da paylaşabiliyoruz. Bu müziği dinlerken basılı tuttuğum zaman eğer diğer intercom'a bağlıysa bu onunla konuşmaya giriyor zaten. Müziği kapatıp onunla konuşmaya giriyor. Eğer konuşma sırasında tekrardan orta tuşu bir saniye kadar basılı tuttuğumuz zaman hemen diğer kaska da müziği paylaşmış oluyor. Evet arkadaşlar, müzik kalitesini de sizlere iletmeye çalıştım. Eğer sizlerin de bu kaskla ilgili sorularınız varsa, denememi istediğiniz şeyler varsa elimden geldiğince bunları denemeye çalışacağım. Zaten aklıma geldikçe de böyle özelliklerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Onun dışında ilk denemeler, ilk izlenimler bu şekilde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.